TRAKYA'DA AK Parti teşkilatlarından sekiz Mart'a ilişkin açıklama.
Politik ve sosyal
Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da AK Parti teşkilatları, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla açıklama yaptı.
Kadınların bu anlamlı gününü kutluyor, emekleri, fedakarlıkları ve mücadeleleri için her birine şükranlarımı sunuyorum. Bizler kadınların bireysel özgürlüklerini ve sosyal hayattaki varlıkları için gösterdikleri çabayı bir lütuf değil, bir hak mücadelesi olarak görüyoruz. Kadın ve erkeğin bir bütünün iki eşit yarısı olduğuna ve Türkiye yüzyılında adalet içinde birlikte bir toplum inşa edeceğimize inanıyoruz. iki bin on üç yılında kamusal alanda kılık kıyafet özgürlüğünün getirilmesiyle kadınlar arasındaki ayrımcılığı tamamen ortadan kaldırdık. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde kadınlar seçme ve seçilme hakkını tam olarak kullanmaya başladı. Aselsan, Havelsan ve TÜBİTAK gibi kurumlarımızda Teknofest gençliğimizle, kadın mühendislerimiz ve teknoloji şirketlerimizle yeni bir hikaye yazıyoruz.